Merhabalar. Bugünkü konumuz denge ve moment. İlk olarak moment nedir sorusuyla başlayalım. Momentin tanımına baktığımız zaman bir kuvvetin cisim üzerinde verilen bir nokta etrafında oluşturduğu dönme etkisine moment denir. Moment vektörel bir büyüklük olmakla beraber M harfiyle gösterilir. Formül olarak M eşittir F çarpı D olarak ifade edilir. Birimi ise Newton metredir. Moment konusunda dikkat etmemiz gereken şey, uygulanan kuvvetin ve bu kuvvetin dönme noktasına olan uzaklığının birbirine dik olması gerektiğidir. Peki, eğer uygulanan kuvvet dönme noktasına olan uzaklığa dik değilse ne yapabilirim? Birinci yol, kuvvetin bileşkelerini alabilirim. Şekilde görüldüğü üzere D uzaklığına dik olan kuvvet F Y bileşkesidir. F Y bileşkesini F çarpı sinüs A şeklinde bulabilirim. F Y'yi D uzaklığıyla çarptığım zaman bana momenti verecektir. Diğer bir yol, F kuvvetinin bileşkesini bulmak yerine D uzaklığının F kuvvetine dik olacak şekilde bir bileşkesini bulmak olabilir. Şekilde görüldüğü üzere D uzaklığının F kuvvetine dik olan bileşkesi şekildeki yeşil bileşke D çarpı sinüs A şeklinde ifade edilebilir. Bulduğumuz bu formül yukarıdaki formülün tamamen aynısıdır. Diğer bir konu yön çizgisi ve toplam moment. Kuvvetin yön çizgisi dönme noktasından geçiyorsa moment sıfırdır. Eğer birden fazla kuvvet cismi dengede tutuyorsa toplam moment sıfırdır. Mesela şekilde F bir, F iki ve F üç kuvvetleri gösterilen D bir, D iki ve D üç uzaklıkları boyunca etki ediyor. Her bir kuvvetin momentini yazdığım zaman F bir çarpı D bir, F bir kuvvetinin momenti, F iki çarpı D iki, F iki kuvvetinin momenti yani M iki, F üç çarpı D iki artı D üç ise F üç kuvvetinin momenti yani M üç. Peki F bir kuvvetinin uyguladığı moment ile F iki ve F üç kuvvetlerin uyguladığı momentlerin etki yönleri birbirine terstir. Ve cisim dengede olduğu için bu ters etkiler birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla M bir eşittir M iki artı M üç. Eğer F bir yönünü pozitif olarak alırsak toplam momentimiz M bir artı M iki ama M bire göre M iki eksi olacağı için M bir eksi M iki aynı şekilde eksi M üç eşittir sıfır olacaktır. Bir örnek üzerinde konumuzu pekiştirirsek, şekilde F bir, F iki ve F üç kuvvetleri bir de K noktası verilmiş. Bu kuvvetlerin oluşturduğu toplam moment bulunmak isteniyor. Bu durumda X Y koordinat sistemi üzerinde noktaya dik olarak etki eden kuvvet bileşkeleri ile moment hesaplanabilir. Bunun için bir tablo işime yarayabilir. Nasıl? Her bir kuvvetin X ve Y bileşenlerini, her bir bileşenin dönme noktasına olan dik uzaklıklarını ve bu uzaklıklar ile bileşkelerin çarpımlarının sonucu olan momentleri veren bir tablo oluşturabilirim. F bir kuvvetine yakından bakar isem, X bileşkesi şekildeki mavi çizgi yani iki birim. Y bileşkesi ise yeşil çizgi yani bir birim. D X, X bileşkesinin dönme noktasına olan dik uzaklığı. X bileşkesinin dönme noktasına olan dik uzaklığı yani üç birim. D Y ise Y bileşkesinin dönme noktasına olan dik uzaklığı. Bu durumda sıfırdır. Çünkü Y bileşkesi dönme noktasının üzerinden geçmektedir. Dolayısıyla M X, X çarpı D X yani iki çarpı üç eşittir altı. M Y ise bir çarpı sıfır eşittir sıfır olacaktır. F iki kuvvetine baktığım zaman X bileşkesi iki birim yani kendisi. Y bileşkesi sıfır. D X, X bileşkesinin dönme noktasına olan dik uzaklığı yani iki birim.
D Y ise şuradaki olmayan bileşkenin dönme noktasına olan dik uzaklığı, yani bir birim. M X iki çarpı iki eşittir dört, M Y ise sıfır çarpı bir eşittir sıfır olacaktır. Diğer bir kuvvetimiz F üç kuvvetine bakar isek X ve Y bileşkeleri bir birim ve bir birimdir. Yerlerine yazdık. D X, X bileşkesinin dönme noktasına olan dik uzaklığı sıfırdır. Çünkü X bileşkesi dönme noktasının üzerinden geçmektedir. D Y ise Y bileşkesinin dönme noktasına olan dik uzaklığı iki birim. Yerine yazdık. M X eşittir sıfır, bir çarpı sıfır sıfır. M Y eşittir bir çarpı iki eşittir iki. Ben burada toplam momentleri bulurken M X ve M Y'nin toplamlarını altı artı dört eşittir on, M Y ise iki. Ancak bu on birimlik ve iki birimlik momentler birbirine ters olarak etki etmektedir. Dolayısıyla burada artı yazmamıza rağmen on eksi iki ne yönde? Maviler yönünde olacaktır. Ve sekiz birim diyelim ki saat yönünde bir moment olacaktır. Diğer bir nokta denge ağırlık merkezi. Cisim üzerindeki toplam moment sıfır ise cisim dengededir diyoruz. Cismin ağırlığı var ise ağırlık merkezi noktasal alınır ve genelde G harfi ile gösterilir. Eşit bölmeli ve türdeş ya da homojen çubuklarda ağırlık merkezi tam orta noktadadır. Ancak eşit bölmeli olup homojen olmayan cisimlerde cismi dengede tutan destek kuvvetleri analiz edilir. Nasıl? Şekilde solda üç T, sağda T birim kuvvetlerinde ya da gerilimlerinde olan iplere asılı altı birimlik eşit bölmelere ayrılmış cismimiz duruyor. Cisme ilk önce sol taraftan bakalım. Bu durumda dönme noktamızı cismin sağ tarafı olarak alabiliriz ve moment denklemimizi buna göre yazmamız gerekecektir. Yani üç T çarpı altı birim eşittir G çarpı Y. Bir de sağ taraftan bakalım. Bu sefer dönme noktamız sol taraf olacaktır. Moment denklemini yazarsak T çarpı altı eşittir G çarpı X.
Bu durumda bu iki denklemi birbirine oranlarsak x ve y'nin birbirine göre oranlarını bulacağız. Y eşittir üç x. Benim bildiğim bir diğer nokta ise çubuğun toplam uzunluğunu biliyorum. altı birim. Aynı şekilde x artı y de çubuğun toplam uzunluğunu veriyor. X artı y eşittir altı. Daha önceden y eşittir üç x oranını bulmuştum. Y'yi yerine koyarsam dört x eşittir altı ve x eşittir bir buçuk çıkacaktır. Yani aslında cismin ağırlık merkezi şekilde görüldüğü üzeredir. Peki cismin ağırlığı ne kadardır? Yukarıya üç T artı T toplam dört T gerilimi etki ediyorsa ve cisim hareket etmiyorsa aşağıya olan kuvvet de aynı miktarda olacaktır. Yani cismin ağırlığı üç T artı T eşittir dört T olacaktır. Aynı şekilde bu sefer cismimiz destekler üzerinde duruyorsa sağ tarafı, sağ taraftaki desteği dönme noktası olarak alırsam N çarpı üç eşittir G çarpı Y. iki N çarpı üç eşittir G çarpı X. X artı Y eşittir üç olduğunu biliyorum. Ve bu denklemlerden Y'nin X'e oranı X eşittir iki Y şeklindedir. Ben X yerine koyduğum zaman Y'yi bir birim, X'i ise iki birim bulunuyor. Dolayısıyla cismin ağırlık merkezi şekilde görüldüğü gibi olacaktır. Eğer tek destek varsa ve cisim dengede ise demek ki cismin tüm ağırlığı destek noktası üzerindedir. Ağırlık merkezinin burada olduğunu söyleyebiliriz. Son başlığımız tork.
Tork nedir? Tork, bir kuvvetin cismi bir eksen etrafında döndürme etkisidir. Birimi Newton metredir. Kuvvet momenti ya da dönme momenti de denir. Sağ el kuralı ile yönü bulunur. Sağ el kuralından kastımız, sağ elimizde dört parmağımız uygulanan kuvvetin yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuzda baş parmağımız torkun yönünü gösterecektir. Tork R çarpı F şeklinde hesaplanır. Buradaki R, uygulanan kuvvet ile dönme ekseni arasındaki yarıçaptır. Ancak çarpım değişik bir çarp çarpımdır. Vektörel çarpım olarak geçer. Şekilde görüldüğü üzere dönme diyelim ki saat yönünün tersinde, tork yukarı doğrudur. Eğer dönme saat yönünde olursa bu sefer torkun yönü aşağıya doğru olacaktır. Herkese başarılar dilerim.